Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle birlikte yapması zevkli, oldukça güzel ve gösterişli bir model başlayacağız inşallah. Bugünkü yazmam siyah, gördüğünüz gibi. Renklerimi hemen sizler için göstermek istiyorum. Yeşilim Altın Başak'ın 383 numara hanımlar. Bugünkü renklerimi turuncu, sarı, lila ve bu şekilde pembe olarak yapmak istiyorum. Hemen kanalıma geçmeden önce, modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz hanımlar. Hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçeceğiz inşallah. Daha önce de söylediğim gibi ben taban kısmını zürafa oluşturmuyorum. Öncelikle sık iğnemizi oluşturuyoruz. Başını iki kez doladım. Sonrasında 19 adet zürafamı oluşturuyorum. İğnem kayıyor. Kaymasının sebebi bu hızlı yapıştırıcılar var ya hanımlar, onlardan kullanmıştım. Büyük ihtimal ben ona bağlıyorum. Açıkçası <laughs> iğnemi kaydırıyorum. Şöyle zürafa yaparken sizlerle birlikte biraz da sohbet edelim. Tatiller nasıl gidiyor? Malum okullar tatil çocukların. Köyleriniz, kentleriniz var mı? Gittiğiniz. Biz mesela bugün annemdeydik. Anneme gittik geldik. Ama tabii ki de evde mi geçiriyorsunuz diye sorarsanız evet, tatilimizi evde geçiriyoruz hanımlar. Sizler de neler yapıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım inşallah.
2, 4, 6, 8, 9, 19 adet olacaktı. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Böyle bu şekilde zürafamı da oluşturdum gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci zürafamın içine batıyorum. Sonrasında bir adet zürafamı oluşturuyorum. Tekrardan tepesine batıyorum. Üzerine 2 adet pırpırlar oluşturuyoruz hanımlar. Pırpırlarımız çok çok büyük olmasın. Sonrasında aşağıya iniyoruz. Tekrardan 2 adet zürafamı oluşturuyorum. 1, 2. Tekrardan ikinci zürafama geri dönüyorum. Sonrasında bu şekilde başa dönüyorum. Ve tepesine 2 adet pırpırımı oluşturuyorum.
Evet hanımlar, aram bu şekilde oluşacak. Ben şimdi arayı kamera arkasında hemen tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben arasını 8 adet yaptım ve geldim sizler için. Bir sağ taraftan 19, sol taraftan da 19 gördüğünüz gibi bıraktım. Şimdi sizlerle birlikte yaprağımızın yapımını göstereceğim inşallah. Şimdi sizinle birlikte yapraklarımızı birlikte yapacağız inşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. zürafamın içine batıyorum hanımlar. Sık iğnemi oluşturuyorum. Sonrasında arasında bir adet zürafayı bıraktım. Üçüncü zürafamın içine atladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yuvamı oluşturdum. Tekrardan başa geri dönüyorum. 10 adet pırpırımı oluşturuyorum hanımlar. 1, 2, pırpırlarınızın aynı eşit ve aynı boyda olması için baş parmak ve işaret parmağımızdan unutmayın. Destek alıyoruz. 10 adet pırpırımı oluşturacağım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ve gördüğünüz gibi bu şekilde 10 adet pırpırımı oluşturdum hanımlar. Sonrasında 10. pırpırımın tepesine öncelikle sık iğnemi oluşturuyorum. Ben şu şekilde tersini çevireceğim. Sizler de isterseniz benim gibi tersini çevirebilirsiniz. Sonrasında zürafalarımızı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi 4 adet zürafamı oluşturdum. Bakın burada da 5 adet pırpırım kaldı. Şimdi baştaki zürafanın içine tam orta kısmına sık iğnemi oluşturuyorum. Burada artık eksiltmeye geçiyoruz. Sonrasında zürafalarımızı oluşturarak gidiyoruz. Tekrardan ben çeviriyorum açıkçası. Sizler isterseniz kendinize bakan yönüne oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde eksiltmeye başladım hanımlar. Tekrardan geriye çeviriyorum. Sonuncu da bir adet zürafam kaldıktan sonra bakın ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi bir tanesini oluşturduk. Şimdi sizlerle birlikte bir diğer bademimizi de oluşturalım. Ben bu ip kaybetme olayını açıkçası çok yapamıyorum. Doğruyu söylemek gerekirse. İpimiz az kaldı gördüğünüz gibi. Bu şekilde işaret parmağıma doluyorum. Bu şekilde sıkılaştırırsanız. Sonrasında tekrardan 4 adet zürafalarımızı oluşturuyoruz. 4. Tekrardan geriye dönüyorum. Tam ortaya gelecek şekilde eksiltiyoruz. Burada sık iğnemi oluşturdum. Buradaki ipimizi keselim. Sonrasında tekrardan gördüğünüz gibi baştaki zürafanın içine battım. Her bir yukarıya çıktıkça gördüğünüz gibi eksiltiyoruz hanımlar. Her birinin ortasına batıyorum. Çevirmeden de bu şekilde yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış şekilde. Böyle şu şekilde göstermek istiyorum. İpimi buradan kesiyorum. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bakın buradan da ufacık ipimiz tabii ki de çıktı. Ben şimdi bir diğer bademini de oluşturup kamera arkasında hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. Ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Şimdi sizlerle birlikte çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Öncelikle baştaki zürafa değil, bademin içine değil, ikinci bademin içine, üstten ikinci bademin içine batıyoruz hanımlar. Başını iki kez doluyorum. Sonrasında tekrardan karşıya atlıyoruz. İkinci bademin içine batıyoruz. Bu biraz sanki uzun oldu gibi. Sonrasında tekrardan başa geri dönüyoruz.
Göstermek istiyorum. 5 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi toplamda 5 adet pırpırımı oluşturdum. Şöyle göstermek istiyorum. Sonrasında baştaki pırpırımızın içine geri dönüyoruz. 4 adet zürafalarımızı oluşturuyoruz. 3 ve 4. Tekrardan baştaki zürafanın içine batıyorum. Şu şekilde döndüm. Zürafalarımızı oluşturuyoruz. Her bir dönüşümde zürafalarımızda gödenelerimiz eksilmiş oluyor hanımlar. Sonuncu zürafamızı da oluşturduk. Tekrardan bu şekilde tepesine batıyorum. Burada ipimizi kesiyoruz. Şöyle göstermek istiyorum.
Tekrardan aşağıya yuvamızın içine battık. 2 adet uzun pırpır oluşturuyoruz. 1, her ikisinin de aynı boy ve eşit olduğuna dikkat edelim. Şu şekilde 2 adet pırpırımı oluşturdum. Sonrasında tekrardan 5 adet pırpırımı oluşturuyorum. Buradaki bademimin aynı boyunda eşit bir şekilde. 1, 2, 3, 4 ve 5. Toplamda 5 adet pırpırımızı oluşturduk. 5 adet pırpırımızı oluşturduktan sonra baştaki pırpırımızın içine tekrardan geriye dönüyoruz. Sonrasında tekrardan içine pırpırlarımızı oluşturuyoruz. Zürafalarımızı oluşturuyoruz.
Başa geri dönüyorum. Her bir başa geri döndüğümde gördüğünüz gibi gödenelerim de eksilmiş oluyor hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen iğneme sarı rengimi takıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, iğnemi ipimi taktığımda geldim. Burada 2 adet pırpırlarımız kalmıştı. Tepesine 3 adet minik pırpırlar oluşturuyoruz. 1, 2 ve 3. Tekrardan karşıya geçiyorum. Yalnız ben karşıya atlarken ipimi kesmiyorum. Sonrasında kesiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrardan 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2 ve 3. Şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. İpimizi de keselim. Buradaki hatta fazla iplerimizi keselim. Sonrasında tekrardan bakın baştaki zürafaya değil ikinci zürafamın içine atlıyorum. Sık iğnemi oluşturuyorum. Başını iki kez doladık.
Sonrasında arta kalan ipimizi kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bir sonraki arada bir adet zürafamı bırakıyorum. Karşıya atlıyorum. Tekrardan geriye dönüyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Ben şimdi aynı buradaki gibi çiçeklerimi oluşturup kamera arkasında hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Ben arasını 8 adet bırakmıştım zaten. Sizler isterseniz biraz daha fazla da bırakabilirsiniz. Hemen şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler için yakınlaştıracağım. Modelim bu şekilde. Sol tarafa gidenler için ekran görüntüsü almak isteyenler bu şekilde ekran görüntüsünü alabilirler. Ben bu modeli yazması karşı taraftan ne kadara yaparım sorusuna gelecek olursak kesinlikle 500'den aşağı yapılmayacak bir model. Gördüğünüz gibi çok sık ve uğraştırıcı. Hemen şu şekilde de şöyle göstermek istiyorum. Sağ tarafa gidenler için de göstermek istiyorum. Yapması oldukça zevkli ama bir o kadar da uğraştırıcı olduğu için kesinlikle hanımlar yaparsanız 500'den aşağıya kesinlikle yapmayın. Evet hanımlar, videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemezseniz. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.